Hem başkan olarak yıllarca Trabzonspor'a ve Türk futboluna hizmet etti. Sadri Başkan, o da protokol tribünde yerini almış durumda. Yunus Yıldırım birazdan karşılaşmayı başlatacak. Turkcell Süper Lig'de yirminci haftanın karşılaşması. Haftanın en önemli maçı başlıyor ve karşılaşmaya ev sahibi Beşiktaş başlıyor. Tayfun karşıladı Selçuk. Beşiktaşlar kazandılar. Şimdi Yusuf. Serdar Özkan hareketlendiği noktaya doğru. Serdar sağ ayağını aldı. Serdar. Serdar Özkan, Tayfun onu kontrol ediyor. Serdar çizgiye kadar gitti. Out. Maçtaki ilk out. Tayfun Cona görüntüde. Tayfun. Top oyunda. Yattara, İbrahim Üzülmez'in büyük hatası. Gökhan Ünal, bayrak havada offside. Bayrak havada offside. İbrahim'in hatası. Üzülmez. Yattara. İşte az önceki pozisyon sevgili izleyiciler. Buradan İbrahim Üzülmez burada. Gecikince Yattara giriyor pozisyona. Ayağından alıyor İbrahim'in ve pası. Gökhan bir adım geriden çıksa mutlak gol pozisyonu. Gökhan Zan. İbrahim Üzülmez. İbrahim Üzülmez. Serbest vuruş Beşiktaş kullanacak. Rodrigo Tello sol ayağıyla kaleden uzaklaşan bir kavisle gönderecek. Ceza alanı içine ortayı. Tello sert bir orta. Arka direk Gökhan Zan vuruyor. Kafalardan sekiyor top Hüseyin. Tello bir orta daha. Hüseyin. Şimdi Gökhan şut mesafesi. Gökhan kaleye vuruşu sekiyor Hüseyin'den. Fabian Ernst. Şimdi Sivok. Sivok ceza alanı içi bıraktı. Rodrigo Tello orta pozisyonu. Orta Tello son. Korner. Beşiktaş bunaltıyor. Üst üste akınlar, köşe vuruşları. Rodrigo Tello. Bir orta daha. Yine yakın direk. Sekiyor top. Fabian Ernst. Plase Silva. Fabian Ernst.
Nobre. Serdar Özkan hareketlendi şimdi ona doğru. Yusuf ceza alanına doğru giriyor. Serdar Özkan, onun ortası Silva. Bu arada top boşta kaldı sevgili izleyiciler. Sakatlanıyor Silva. Hüseyin'le Silva çarpıştı. Bir anda top boşta kaldı. Hemen sağlık görevlilerini oyun alanına çağırıyor Yunus Yıldırım. Serdar Özkan'ın ortası, Hüseyin kalecisine çarpıyor. Top bir anda boşta kaldı. Hüseyin kaptan kalktı, topu uzaklaştırdı. Song da topu dışarı gönderdi. Tekrar tekrar görüntüye geliyor bu pozisyon. Gökhan Zan. İbrahim Üzülmez. Kolman'dan sıyrıldı. İbrahim Üzülmez. İbrahim, İbrahim kendi gidecek. İbrahim çok şık hareket. İbrahim ceza alanı içine girdi. İbrahim daha fazla gidemiyor. Kolman, İbrahim Toraman, Beşiktaş'ın baskısı var. Beşiktaş topu tekrar aldı. Şimdi pas mı? Egemen. Fabian Ernst. Yusuf'a doğru. Yusuf'un pası. Teo, Teo orta. Silva için kolay bir top. Fabian Ernst. İbrahim Toraman. Orta pozisyonu sekiyor top. Umut'un elle oynadığını yardımcısı Tarık Ongun'un bayrağıyla tespit ediyor. İşte burada bir kasıt olduğu görüşünde Yunus Yıldırım, yardımcısı Tarık Ongun'un uyarısıyla ve bir sarı kart. Maçtaki ilk sarı kart Umut'a. Ceza alanı içi bir hayli kalabalık. Teo sert orta, Silva. Kolman, hareketlenen Gökhan Ünal var. Topu ona doğru gönderiyor. Gökhan Ünal, Gökhan önüne aldı. Ters kademeye giriyor İbrahim Üzülmez. Alkış alıyor taraftarından. Pasta isabet yok. Çale topu aldı. Çale. Çale. Gökhan ara pası. Gökhan gol pozisyonu ve gol! Gol Gökhan Ünal. Dakika yirmi dokuz. Gökhan Ünal bir sıfır öne geçiriyor Trabzonspor'u. yirmi dokuzuncu dakika. Gol Gökhan Ünal. Çale orada kalmıştı. Bir pozisyon önce hareketlenmişti. Top ona gelmedi. Kendi yerinde değildi. Ama top ona geldi. Beşiktaş'ta üzüntü, Trabzonspor'da gol sevinci. İşte pozisyon.
İşte gol. Değişik açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor. İşte Çale, ara pası, Gökhan hareketleniyor. Sivok tutamıyor. Bu golden sonra Ersun Hoca ve Trabzonspor kulübesi sevinirken üzülenler ve sevinenler. Cisse yakın direğe hareketleniyor. Her seferinde bu kez penaltı noktasına doğru kafa İbrahim Toraman. Atak devam edecek. Cisse vuruyor, sekiyor. İbrahim Toraman kendi arkadaşından döndü. Mutlak gol kaçırıyor Beşiktaş. Nobre sonrasında Song ve taç. Şimdi orta ceza alana doğru Umut. Kontrolü çok kötü. Umut Bulut ayağının içiyle kontrol etse ikinci gol fırsatı Trabzonspor için. Serdar. Serdar'ın ortası. Nobre göğsünü aldı, indirdi geriye doğru. Tello out. Rodrigo Tello. Tello penaltı noktasına doğru sekiyor top. Gökhan Zan bir orta daha. Şimdi Yusuf vurdu dışarıya. Yusuf Şimşek. Yusuf'un kafa vuruşu, top direğin dibinden dışarı gidiyor. Yunus Yıldırım ilk kırk beş dakikayı bitiriyor sevgili izleyiciler. Ve ikinci yarı başlıyor. Yattara hareketlendi. Top hızlı. Yattara out. Spordan sorumlu Devlet Bakanımız Murat Başeskioğlu da protokol tribününde yerini aldı. Top sekti. Şimdi Nobre, Nobre, Nobre hareketlendi. Bobo'ya doğru Bobo son anda dokunuyor orada. Tayfun kademeye giriyor. Topu kornere gönderiyor. Tayfun Cora. İşte Nobre'nin pası. Bobo. Tayfun'un ayak koyduğu pozisyon. Gökhan Zan. Bobo'ya doğru. Bobo indirdi. Delgado dışarıya. Uygun pozisyon. Delgado çok kötü vuruyor. Köşe vuruşu Beşiktaş kullanacak.
Ceza alanı içi ana baba günü. Rodrigo Tello arka direğe doğru, kafa, topu ağlarda ama daha önce düdük var. Yunus Yıldırım Silva'ya yapılan hareketin kale sahası içinde kalecilere yapılmaması gereken hareket olduğunu belirtiyor. İşte Nobre ile Silva arasındaki bu mücadele, serbest vuruş. Alanzinho. Toraman'dan şimdi Delgado. Fabian Ernst hareketlendi ceza alanına doğru. Delgado arka direğe doğru orta. Kafa dışarıya. Bobo. Trabzonsporlu taraftarlar skorboardda altmış bir yazar yazmaz şovlarına başladılar. Delgado. Nobre. Tekrar Delgado. Tello. Delgado. Hüseyin. Kart çıkıyor. Hüseyin. Dakika altmış dört, o da sınırdaydı. Haftaya Hüseyin de yok Trabzonspor'da.
Trabzonspor'da sarı kartlı oyuncu beş numaralı Hüseyin Şimşir.
Tello. Tello sert orta. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Nobre ve Sivok. İkisi de iki metreden kaleye gönderemiyorlar topu. İşte Tello. Nobre ve Sivok ikisi de yükseldi. İkisi de vuramıyor. Sivok. Nobre, Nobre indirdi. Nobre, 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 Nobre önünde. Silva. Beşiktaş'ta artık işler uzun toplarla rakip ceza alanına top göndermeye kaldı. Bobo, Bobo, Bobo ortaya doğru. Song ve korner. Delgado kullandı. Bir anda boşta kalan top. Beşiktaşlar topu kaleye gönderemiyorlar. Gökhan Zan, atak devam edecek. Gökhan'ın ortası arka direğe doğru. Nobre yükseldi, vuruyor. Sekiyor korner.
Rodrigo Tello kullanacak köşe vuruşunu. Seyircisinin de desteğini ardına aldı Beşiktaş. Kafa ve gol! Bobo! Dakika yetmiş yedi, gol Bobo! Beraberlik geliyor. Dakika yetmiş yedi, gol Bobo! Skora denge geliyor, bir bir. Bu kez sevinen taraf siyah beyazlılar, üzülen taraf Trabzonsporlular. İşte Bobo'nun eşinin bulunduğu loca. Dakika yetmiş yedide geliyor gol. Tribünler ayakta. İşte Tello. Bobo yükseldi vuruşu. Köşeye gidiyor. Silva yapacak hiçbir şey yok.
Beşiktaş'ımızın golü. on üç.
Fabian Ernst. Delgado. Delgado bir ortada arka direğe kafa. Silva. Sivok vurdu. Silva golü çıkartıyor. İşte az önce Delgado'nun ortası, arka direkte Sivok ayaklarıyla çıkartıyor Silva. İbrahim Toraman. İbrahim Toraman top önünde kaldı. İbrahim Toraman orta pozisyonu, orta arka direğe doğru. Kim var orada bakıyorum. Tello. Tello ne aldı? Tello ortaya doğru bir müdahale. Hayır, müdahale yok diyor Yunus Yıldırım. Out kararı. İşte pozisyon. Tello burada topun dışarıdan geldiğini belirtiyor. Nobre. Serkan aldı ondan. Serkan Balcı. Serkan ceza alanına girdi. Serkan ortaya. Son anda Sivok, korner. Ve Yunus Yıldırım doksan dakikayı bitiriyor sevgili.